Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısında altılının ilk ayağında altı numaralı Dubnium, bir numaralı Harput Aslanı ve sekiz numaralı Magic Touch arasındaki zevkli zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının ikinci anda bütün şartlar lehine olduğunu düşündüm. Önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Çıktığı gibi bitirebilecek bir kapasite olan dokuz numaralı Mitroson Fire'ı kralı kralı geçemez. Hatta kralları kralları geçemez. Altılının üçüncü anda arkadaşlar önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Bana göre hayatının en kolay yarışını bu gruba tattıracağını düşündüm. on numaralı zincir koparanı kralları kralları geçemez. Altılının dördüncü anda bir numaralı Anabella, üç numaralı Kankan Baby, beş numaralı Operasyon ve iki numaralı The Beautiful Ece kupon mupon bırakmaz diyorum. Altılının beşinci anda sekiz numaralı Gold Flower, on numaralı Tuyo, on bir numaralı Verity, üç numaralı Father Mehmet ve bir numaralı Al Muhip kupon mupon bırakmaz diyorum. Altılının son ayağında bir numaralı Nibolu grubun hayli hayli önünde. Arkadaşlar iki tane rakip var bana göre. altı numaralı Azındar ve on bir numaralı Nasu bütün kuponları yırttırır diyorum. Herkese bol şans.